Yo yo yo, ne demek hala kanala abone olmadım? Bu kanalda neler neler var sen biliyor musun? Hadi gel görelim. Hep eğlenceli anlar. Önüme devam et. Çok güzel. Bebek gibisin be Hyundai be. Hyundai. Sen daha iyi.
Ne diyorsun lan sen?
Korku dolu anlar. Ananı avradını. Ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Abone olmayı unutma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 1'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son sizlerle birlikte aksiyonlu bir bölüm yapmıştık. En son yaralı bir adamı kurtarmıştık ve kendisiyle tanışmıştık. Bu bölümde onunla devam edeceğiz ancak arada bir saat olayı var. Saat 12'den sonra yanına gitmemizi istiyor. Ben de o yüzden Şerif'in yanına geldim. Şimdi Şerif'in görevinden devam edeceğiz. Sonra tahminimce o adamın görevine tekrar gideriz. Bakalım Şerif bugün bizi nereye götürecek, ne işlere sokacak, nasıl yardım edeceğiz ona hep birlikte göreceğiz. Hemen şöyle kaydımı başlattım. Silahlanıyorlar.
Ah, since you're here, you want to make yourself useful?
Hazır buradayken işe yaramak ister misin?
Not particularly.
Pek değil.
Listen, son, I know you got a mission.
Bak evlat, görevim var biliyorum ama şu anda bir adama daha ihtiyacım var.
Right now, I need another gunman.
Neden?
Why? What's happening?
Ne oluyor? Aylardır sarhoş olup yerleşimcileri öldüren bir grup haydut yüzünden bir problem var.
Had this problem for months with this group of bandits. Getting drunk and murdering settlers. Last night, they went to a big place up near Ridgewood.
Geçen gece Ridgewood yakınlarında büyük bir yere geldiler.
They burnt the place down, killed the men, burning most of them alive, and raped the women.
Mekanı yakıp adamı öldürdüler. Erkeklerin çoğunu canlı yakıp kadınları tecavüz ettiler. Şerefsizler.
Women folk, they got their throats slit.
Sonra kadınların boğazı kesildi. Orospu çocukları.
One of them survived and walked in here this morning.
Birisi hayatta kalmış, bu sabah buraya geldi.
Anyway, we got a posse gathering up near Ridgewood.
Yine de.
Will you ride with us?
Bizimle sürecek misin?
All right.
Süreceğim.
Thank you, John Marston.
Teşekkürler John Marston.
It's gonna be a bloody job.
Kanlı bir iş olacak. Olsun.
I don't think I know any other kind, sir.
Başka türlü iş bildiğini sanmıyorum efendim dedi. Doğru. Aa, içiyor.
Hey, wait up!
Hey, bekleyin. Ben bu domburayı istemedim ha. Vallahi billahi istemedim.
Come.
Neyse, dur bakalım. Çıkar yakında kokusu.
All right, let's go. Stay together. Marston, I hear you caught up with Mr. West Stickens.
Ha.
I did. For a man who claims to have found a remedy to all ailments, he was...
Duman yükseliyor lan.
Yeah.
Oha. Şerefsiz herifler.
Ain't no survivors here, Marshal!
Bu da hayatta kalan yok efendim dedi.
Man, this don't look too good.
Bu çiğ gözükmüyor.
Somebody was so busy killing people, they went and dropped their gun.
Birisi öldü, o kadar meşgulmüş ki silahını düşürmüş. Ha, silahını aldık.
Come on.
We'll head for Ridgewood Farm. See if they know anything.
Come on, easy up now.
Abi o şerefsizlik ama ya.
What kind of man does that?
Adamları öldür, kadınları, tövbe estağfurullah.
A bunch of weak men. A pack of cowards is the most dangerous kind.
Orospu çocukları ya. Investigation area. Gidelim. Burada da manzara aynı.
Man, more dead bodies.
Daha fazla ceset.
And the fire's still smoking.
Ve hala ateş yanıyor. Pislikler yakında olmalı.
Those scumbags must still be around.
Come on.
Hadi. Şerefsizin çocukları ya.
Come on, let's ride. They can't have got too far.
Sons of bitches!
Didn't you once run a gang of outlaws, Marston?
Yakaladık galiba lan.
Yeah, but not like that. It wasn't our way. At least it wasn't my way.
Killing and thieving's never right, boy, no matter how you dress it up.
Ay yaş köpekler.
Unless it's ordered by a court of law, you mean. You know as well as I do, Marshal. One way or another, some men gotta die.
Can't see a soul anywhere. This ain't right. Split up and search the area. John, you check the buildings in the barn.
Hey.
Araştıralım bakayım.
Shed's clear, Marshal.
Yeni silahım lan. Yeni silahım lan. At uzaklaş. Vurulursan kafan kırarım bak.
That ain't right. No one would board up a barn like this. Break that door down. The rest of you, get your guns ready.
Oo.
Holy sweet mother of mercy.
Hay anasını satayım.
Please, please don't shoot me.
Lütfen lütfen beni vurmayın.
Some bandits came by and took us hostage.
Bazı haydutlar geldi ve esir aldı.
They're holed up in the farmhouse.
Çiftli tutuyorlar.
Some of my family is being kept hostage inside.
Ailemden bazı esir tutuluyor. Yazık lan.
All right, boys, we need to get into that house right now.
Lan, lan oğlum. Göster bana bir tane göster ya. Bana bir tane göster ya. Amına kodumun çocuğu.
You don't want to do this, my friend.
Gel gel.
Somebody fix it.
Gel. Ağzına gel. Nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye? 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 Kalleş köpekler.
This has gone Far enough. Get into that house and smoke those sons of bitches.
For Christ's sake.
Dur 2 dakika durun lan, mermileri toplayalım lan.
You got anything interesting, friend?
2 dakika durun lan.
I'm the goddamn law.
Tamam tamam. Aksiyonun en heyecanlı yeri biliyorum da. Niye yürüyemiyorum lan ben? Hadi. Yürü.
Are you kidding me?
Last chance to put the gun down.
Çekil lan çekil.
Jesus wept.
Tehlike benim işim. Sıkıntı yok. Şurada bir yerde it.
Hell no.
Yok burada değil.
Looky here, friend. You tangled with the Russians.
This ain't nice, I know.
Nasıl indirmiş mamoş iti? Kafan öyle masaya dayalar aslanım. Caz yapma. Can sıkma. Geliyorum. Geliyorum komiserim. Şerif.
You and me gonna have ourselves some fun.
Geliyorum Şerif.
Hey, we got...
Make a break for the shed when the coast is clear. There'll be a deputy waiting for you.
Thank you. I was convinced I was dead.
Lan.
How am I gonna explain this to Blackwater?
Of.
Shed out back.
Şu karı herifi bir vurabilsem.
Make a run for it when it's clear.
Thank you. I was convinced I was dead.
As soon as you can, make a run for the shed.
Oh be.
Keep your head down.
Uf, bu çocuğu.
They did unspeakable things.
5 defa görev yaptım senin yüzünden. 5. İt.
Looks all clear, fellas. Let's check up on the farmers. Damn you.
What have we got here?
Şerefsizler sizi. Atla atla. Ay bacağım. Dur. Şunları lootlayalım da para çıksın biraz ya. Parasal yönden sıkıntılarım var da. Birkaç güneye kaçmaya çalıştı.
Some robbers are chasing him down like wild dogs.
Sonra bazı soyguncu köpek onları kovalamaya çalıştı.
I thought you were supposed to protect us, Marshal.
Bizi korumanız gerekiyor sanırım şerif.
You folk ain't men. You ain't nothing.
Siz adam değilsiniz. Bir bok değilsiniz.
You're just a man on a Government payroll taking money that the rest of us have to pay for with our lives.
Devlet bordrosundan aldığınız parayı size hayatları ödenen alamazsınız.
What is wrong with this country?
Bu ülkenin nesi var? Uf, abla yargı dağıttı yalnız var ya.
The man that kills the boss of that bunch gets $50.
Grubun liderini öldüren adam 50 dolar alır.
It ain't about the money, Marshal.
Parayla alakalı değil şeref.
These are people's lives, people's homes.
Bunlar insanların hayatı. İnsanların yuvası. Doğru söylüyor.
Man up, boy! We gotta get after those bandits.
Ama ben 50 liraya varım.
Follow me. We can still catch them.
Hadi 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 hadi.
Oh, now.
O 50 lira benim olacak. <laughs>
Do you think they might be headed for Fort Mercer, Marshal?
What? Williamson's men?
Maybe. All this sure looks like their handiwork.
Makes sense if they took this road.
Şerif de sağlam babuş değil de işte.
Come on, Marshal.
Neyse.
This
You just walk away now, John.
Şimdi sadece git buradan John.
I didn't kill you before, but I sure as shit will now.
Ben daha önce öldürmedim ama şimdi gözümü kırpmam.
Get yourself down here, Bill.
Hiç in oradan aşağı Bill.
You know you ain't man enough to stop me.
Beni durduracak kadar adam olmadığını biliyorsun. Seni öldürmek istediğimi biliyorsun.
You know I don't want to kill you, but I will.
Ama öldüreceğim. Her zaman kendin için kibirli bir görüşüm vardı John.
You always did have a high opinion of yourself, John. <laughs> Dutch always said you were an arrogant son of a bitch.
Dutch her zaman kibirli orospu çocuğu olduğunu söylemişti. Dutch'ın kendi o zaman öyleymiş.
I guess he was about right.
Galiba haklıydı. Haklı onlar çocuklar.
Get 'em, boys!
Dutch kim lan?
Everybody, take cover!
Herkes siper alsın. Şu kulübeye.
In that shed!
Mevzu karıştı. Bizim Bill geldi. Oyunun başında bizi vuran adam.
Stay with me.
Tüfeğe geçelim.
We'll make our stand here. Stay in cover and watch your head.
Christ alive!
Lan o kadar vurdum.
Hold it firm, boys.
Neymiş? Para verecekmiş. İte bak. Beni öldüreceksin he? Sen çok beklersin yavrum.
Get me Williamson!
Çıkar lan kafana. Şurada biri var. Aha gördüm. Ben vurdum. Daha gelen var.
God damn it, there's more of them.
Uzaktayken sıkmanın bir anlamı yok. Yaklaşsınlar öyle sıkalım.
Nobody leaves this shack.
Atın üstüne vur. Atın üstüne vur. İbneler sizi.
Follow me!
Ne?
Bring me Williamson!
Biraz şuna sıkalım ya.
Seviyorum revolver sıkmayı biliyor musun? Ondan. Ne oldu?
You knew what you were getting into.
Hey, look what I got here. This
Bakın burada neyim var? Bir orospu evladı hala nefes alıyor. Hadi evlat. Hadi evlat yürü.
Norman Deek.
Norman Deek dedi vurdu. Seni görmek güzel.
Nice to see you again, buddy.
Teşekkürler.
Thanks for your help, John.
Yardım için John dedi.
Norman here is going to help us get to Bill.
Norman Bill bulmanıza yardım edecek.
Ain't you, Norman?
Değil mi Norman?
Thank you, Mr. Deek. Mighty kind.
Teşekkürler Bay Dick. Çok kibarsınız. Sikeyim seni.
Hog tie him. Let's get him to jail.
Bağlayın onu dedi. Onu hapishaneye götürelim. Oh, parayı da aldık. Çok güzel. Hemen şunlara bir sömürelim. İtleri sömürmek önemli biliyorsunuz. 2 dakikanızı alacağım. Burada bayağı servet yatıyor çünkü. Bunları kaçıramayız. Şey gibi düşünün yani, bu ek iş. Hani görevden para alıyoruz da bu da amortisi mi diyeyim artık. Bahşişi yani. <laughs> O emminin görevini merak ediyorum. Emmi dedi ki geçen bölüm bize sana borcumu ödeyeceğim falan filan dedi. Şimdi de görevi var. Bakalım. Şerif'in görevlerini seviyorum ya. Şerif'in görevleri aksiyonlu oluyor. Evet. Görev hala çıkmamış. Ben bir store'a gireyim. O ara zaten o çıkar ya.
Howdy there.
Niye kimse yok lan? General Store. Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm ne var lan? Ne var?
Howdy, friend.
Hadi be. Bir geylandan ne kadar para kazandım bak, görüyor musun? Rabbit food mu? Ne işe yarıyormuş ki bu? Lucky. The items, money, loot. Alalım lan. <laughs> Beni şanslı yapıyormuş. <laughs> Güzel, güzel. Mermi yok mu dayıcım sende? Neden yok? Diğer gittiğim, geçen bölüm gittiğim bir şeyde vardı. Bu ne işe yarıyormuş? Show Nerve Herbs. 20 minutes. Ya bunların Türkçeden bakmak da öyle almak lazım. Boşuna para vermek istemiyorum biliyor musun? Huf huf. Ama tavşan kuyruğu iyi yani. Onu kullanıyor muyuz peki? Yok. 100 diye bir şey yok. Tamam. Güzel.
Zaten şu an ilacım falan var. Ama ilaç şey olabilir. Dur şurada. Pardon.
What do you need?
Neredeydi? Ha. Köpek var lan, ne kadar güzel. Lan! Şeref yoksunu.
Suppose not all men are bad. I won't forget what you did here.
Sorun değil bebeğim.
You take care, lady.
Bir gece bedavaya gelirim, anlaşırız ha.
Might not be anyone around next time.
Ama yani kıyafetten de anlaşıldığı üzere senin mesleğin o ablacığım şimdi, değil mi?
Hey, mister, what you doing here?
Howdy. I'm so sorry.
Just so you know, I don't take requests, mister.
O kim lan? Ha Peter.
Looking for a man.
Geçen bölümkü teyze.
Name's Peter.
Teyze vardı ya bir tane.
Fella's meant to get married today. Seen him around?
Who?
Peter is what she said.
You ain't after no Pete Turner, are you?
For all I know. Where can I find him?
Well, my memory escapes me when not properly stimulated.
And let's see if we can refresh it.
$5 will do. Or you could run a little errand for me.
Hiç anlamıyorum şu an sizi ama.
What do you need done?
It's my wife.
Geçeyim ya.
She packed her things this morning and left.
A man like you needs a woman like me.
Pay the musician 5 dolar. Drink mi?
Watch yourself, miss.
Ne yapayım drink'i ya?
Yep.
Bir bardak içtik. Yani keyfimiz yerine gelsin hesabı. Ben bu amcanın görevini merak ediyorum. Bu çok merak uyandırdı bende. Bir anda ortaya çıktı. Yaralı bir şekilde. Alakasız.
And I can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. How have you been keeping?
I'm well, Mr.
Mr. West Dickens, Nigel West Dickens of East Cheap London, New Waverly, New York, and Armadillo, New Austin.
Nasıl gidiyor? İyiyim Bay dedi. Bay Weston Deacon.
At your service.
Hizmetinizde.
At my service.
At everyone's service, at the service of science, of knowledge, of life.
Herkesin hizmetinde. Bilimin hizmetinde. Bilgeliğin, hayatın.
How
Adam kafayı yemiş.
are your wounds?
Yaraların nasıl? Ha, çok daha iyi.
Oh, much, much better. But then they would be.
Ama sonra şey olabilirler.
Mm-hmm.
Ne olabilirler?
Would be...
Bütün hastalıkların şifasını bilirim Bay Marston.
I know a cure for all ailments, Mr. Marston.
Eminim biliyorsundur.
Ah, I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever.
Eminim sadece 2 dolar bir şişeyle ebediyen yaşayabilirim.
Oh, but for you, sir, I do a bulk discount rate of $1.95 an ounce, <laughs> as long as you buy 100 ounces or more.
Ama sizin için efendim. 1.95 centlik bir indirim yapıyorum. 100 şişe ve fazlasını da aldığınız sürece. Bu bayağı fazla ölümsüzlük olur.
That's a lot of immortality.
Give it up, old man.
Pes et ihtiyar.
That's Mr.
Sen besledik değilsin evlat.
West Dickens to you, boy.
Give it up, old man.
Pes et ihtiyar. Korktu. Dinle Marston.
Listen, Marston, I'm broke, but this stuff is good.
Dökül. Berbatım ama bu şey işe yarıyor.
It works. I need a healthy young man like you.
Senin gibi sağlıklı genç bir adama ihtiyacım var.
<laughs> Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go.
Herhalde. Yeni müşterime gidelim diyor. Ve yolda açıklama yapayım. Olur. Bu galiba dolandırıcı benim anladığım.
All right, John, let us make haste for Ridgewood Farm.
Sürelim bakalım. Hayır, GTA'da en azından radyo vardı. Bunda o da yok ki. Kaç beygir bu? 2. <laughs> Kovboy esprisi.
I heard about you, Mr. West Dickens.
Kaç beygir? 2.
And I about you, John Marston.
Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money.
Yani sana borçluyum dedin. Ben o kadar senin görevini merak ettim.
My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold, for you such ill-informed scuttlebutt.
Tamam mı? Sen dolandırıcı çıktın. Hadi onu da geçtim. Dolandırıcı çıkabilirsin.
You're as full of wind as a horse with a colic.
Burası vahşi batı.
I have been blessed with the gift of language, and for that I will not apologize.
Lafım yok. Ulan bari beni dolandırma lan. Senin hayatını kurtardım ben. Hani bana borçluydun anasını satayım.
My thousands of happy customers attest to that.
Çekilin lan.
Those men trying to kill you didn't look so happy.
Bari beni dolandırma.
Skepticism is the bastard child of progress, John.
1.95 indirim yapıyor. Ay anasını 5 cent.
Knowledge makes a fool of the doubting Thomas.
Dünyayı satın alırım ben o 5 centle zaten.
If my tonic is such a sham, how do you explain the fine fettle in which you find me?
Ay biz de suçlu adamız kardeşim.
Last time you saw me, I was knocking at death's door.
Kimi kandırdığını zannediyorsun ki sen yani. Ben dolandırıcıyım ne biz de bilelim değil mi?
You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was.
Act I can, John. A more convincing fellow there has never been.
Üf, arabanın kaporta gitti abi ya.
Get back on the road!
Atların bacakları da gitti pardon.
For the love of God, try to stay on the road! You hop out here, John.
Sen burada ayrılıyorsun evlat.
Follow me in on foot.
Böylece kimse bizi birlikte gelgen görmez diyor. Kısa sürede görüşürüz. Ve hatırla, gösteri sanatı.
I'll see you there. Be ready to enchant the crowd.
West Dickens'ın şovuna git. Benim at gelirse. At da manyak ha. Her yerden çıkıp geliyor. Helal olsun lan.
Come on.
Biz birbirimizi tanımıyoruz ki. Ne alakası var?
Not regret it. Friends, hardworking souls of Cholla Springs, gather round, gather round.
Dostlarım, çok çalışanlar. Karlosuların çok çalışanları. Toplanın, toplanın.
Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic or inflammatory pain?
Romatizmadan canınız mı yanıyor? Lumbago peki? Sürekli şiddetli siyatik, nörolojik ya da doku romatizma acısından. Ne anlatıyorsun lan?
Well, I represent the only
Size öyle bir hakiki ürünü çıkaran tek bir şirketi sunuyorum ki. Benim gol hainlik yapmasa çok güzel olacak da.
company that makes the genuine article that cures headache, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chests, swelling of the throats, contracted cords and muscles, anxieties and ravaged nerves, stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man.
Size baş ağrısını, nörolojiyi, kulak ağrısını, diş ağrısını ve sırt ağrısını. Oo, şişmeyi, burkulmayı, göğüs tıkanıklığını, boğaz tıkanıklığını, aman şey boş yapıyor, boş ver. Sinirleri, katkı eklemlerini falan sayıyor bayağı.
<laughs>
But can you prove it, old man?
Oh, I'm sure there's some customer here who could prove the qualities of it by take a drink right now.
Kanıtlayabilir misin dedi. Eminim şu anda içerek bütün özelliklerini kanıtlayabilecek müşteri vardır. Ya, o da biz oluyoruz değil mi?
You, sir, come up here.
Sen buraya gel.
Step right up.
Öne çıkın dedi. Gidiyor bizimki.
That's the spirit.
İşte ruh budur.
Ladies and gentlemen, pay close attention.
Beyler bayanlar dikkatinizi verin.
This poor, wretched volunteer, entirely unknown to me, will demonstrate the effects of Dr.
Zavallı, hiçbir yerden tanımadığın zavallı gönüllü. Doktor Westicot'ın ilacının efektini ispatlayacak.
Westicken's own patent tonic. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords.
Kovboy ve sporcu olan bu mucizevi iksir kasları yumuşatan, sinirleri rahatlatan doğunun büyüleriyle geliştirildi.
It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system.
Eklemleri gevşetip gençlik etkisini arttırıyor ve tüm vücudu canlandırıyor.
Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer. Faith can move mountains, but I ask not for faith.
Duvar gibiyim diyor. İnanç dağları yerine oynayabilir. Ama ben inanmanızı istemiyorum.
I am a man of science, and today science will be vindicated.
Ben bilim adamıyım. Siktir. Bilimin doğruluğunu kanıtlayacakmış.
Your eyesight is greatly improved, is that not so, friend?
Görüşünü araştırsa gerek.
If you say so.
Öyle diyorsun öyledir.
That's right, it is. You heard him.
Aynen öyle. Onu duydunuz. <laughs> Ne kadar şakacısınız efendim.
What a good
Ulan var ya bizimki de yapmak istemiyor da işte.
sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch.
Şimdi şu verandaya gözünüzü dikin.
If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there.
Göz ucuyla bakarsanız asıl kafatasını görürsünüz. Evet.
Go ahead, friend.
Durmayın dostum.
Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess.
O kafatasını vurun ve büyüleyici görüşünüzü ispatlayın. Vurun şimdi. Hold LT. Dur lan o kadarını biliyorsun.
Shoot it now, my friend, while the elixir is at its strongest.
Vurdum.
Remarkable! The eyesight of an eagle, granted by imbibing Dr.
Hemen resmen bir kartal gözü. Bizzat Doktor Westicott tarafından verildi.
Westicken's own patent tonic.
<laughs> Ya Rabbim.
Anybody can make that shot.
Herkes o atışı yapabilir.
This man is a fraud.
Bu adam dolandırıcı.
So damn sharp, why don't you Try shooting my hat out of the air.
Şapkanı vursana diyor.
My friends, our test case has been challenged to shoot a...
Dostlarım, testimiz kafamızın üstünde beyefendinin havada şapkasını vurmakla meydan okunuldu. Allah'ım. Ama beni kandıramazsın dedi.
You ain't fooling me. Right.
Tamam. Hareket eden hedefte gözlerim ne kadar keskin görelim.
Let's just see how sharp you is with a moving target.
Hadi buyur.
Right, friend, here comes the throw.
Ne yapacağım?
You ready to get embarrassed?
Evet.
Have you ever seen such an eye?
Vurdum.
Behold the power of the elixir plucked out of the sky.
Hiçbir şey böyle bir şey gördünüz mü diyor.
Hey!
İksirin gücüne tanık olun.
What? You think you can put a hole in a man's hat and just walk away, do you?
Havada delik delik deşitti. Şapkada delik açıp kaçabileceğini mi sandın öyle mi diyor. Aha.
Here, mister. Come on! Are you a man or not?
İşte burada.
A challenge of battle has been offered to our volunteer.
Öyle yürümez bayım dedi. Hadi adam mısın değil misin dedi. Oha. Gönlümüze meydan okundu.
Prepare for a display of Herculean brawn.
Lan oğlum.
Normal.
Ha?
Do not write him off yet.
Nasıl ben hiç dövüşmedim ki lan bu oyunda, ilk defa dövüşüyorum. Ayı oğlu ayı.
Come on, show me something.
Come to a kill.
Geri zekalı.
There it is, skeptics and dissenters, irrefutable proof.
İşte kuşkucu ve muhalif.
Do not let this opportunity pass you by.
İnkar edilemez kanıt. Bu fırsatı kaçırmayın sakın.
This ends.
Bunun yanına kalması izin mi vereceksin dedi. Bak orada haklı onu dedi. Aha gaz veriyor. Biz dikkat edin, silah var.
You think you are? You ain't leaving here alive.
Sen kim olduğunu sanıyorsun? Allah'ın geri zekalısı ya. Ben ne yapacaktım ki? Vurmam gerekmiyor muydu? Hak etti. Evet. Use RT gun of his hand. Ha, elinden vuracağım. Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Marvelous shot, dear boy. The kind of deadly accuracy that can only be afforded by the West Dickens Elixir.
Buradan canlı çıkamazsın.
Come, I have plenty for all.
Harika bir atış evlat dedi. Bu öldürücü iksiri sadece West Dickens iksiriyle gelir dedi.
Hey, where are you going?
Güzel, hepiniz için var, hepiniz için var ulan.
Yeah, no harm in trying one bottle, I suppose.
Neredeyse haklamıştım. Nereye gidiyorsun? Ha. Adamı da, onun adamı da gitti.
Well, I think that went kind of well, don't you?
I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister.
Galiba iyi gitti değil mi dedi.
You like that?
Sadece işim katiller hırsız hayvan için olduğu için mutluyum.
Now, if you'll excuse me, I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world.
Seninkiler içinde yok şimdi bayım dedi. Yapma böyle şimdi dedi.
Wait, sir. I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea.
Eğer izin verirsen veda edip gerçek dünyaya dönmek istiyorum.
I've been thinking I could be your cunning Odysseus.
Bekleyin efendim, kötü vaziyetiniz hakkında düşünüyordum da.
Beware of the Greeks bearing gifts, sir. Mm-hmm. Williamson had better beware. We will make them into Trojans.
Senin içindeki kurnaz ses olabilirim.
I don't rightly get you.
I want you to go and see my old friend Seth.
Yunanlı bazı hediyeler düşünün efendim.
<laughs> Frost is a little curious, but I'm sure you two will get on.
Williams'ın gözünü açsa iyi olur. Onları tuva altına sokacağız. Seni tam olarak anlamıyorum.
He's most often found in his chapel.
Gidip eski dostum Seth'i görmeni istiyorum.
He's very devout.
Birazcık meraklı gelebilir.
Why see him?
Ama eninde sonunda anlaşacaksınız.
Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn.
Ancak kustu çapıda bulunur. Çok dindardır. Neden onu göreyim ki dedi. Çünkü onunla benim aramda o kapıları açabilir, yürüyebilirsin. Aynı Homer'in büyük Truva masalındaki gibi. Ne anlatıyorsun dayı sen ya? Evet. Hemen Seth buradaymış. Ben bir kamp kuracağım. Oyunu kaydedeceğim. Ondan sonra da bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Red Dead Redemption güzel bir şekilde devam ediyor. Oyun çok güzel. Sadece benim İngilizce olmasına ötürü çok anlamadığım yerler oluyor. Bazı yerlere şey yapıyoruz ama bazen anlamıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.